Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Osman Cengiz Çandar. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu şimdi üzerinde konuştuğumuz konu tam e, cekette ilk düğmeyi yanlış iliklerseniz her şey öyle gider benzetmesine uygun bir şey. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile ya da genel olarak dış politikamızın ana meselelerinde bu ilk düğmeyi yanlış iliklemek nasıl başladı derseniz, Rusya'dan iki buçuk milyar dolar para verip S dört yüz füzelerin alınmasıyla başladı. O füzeler niçin alındı hala meşkuk, çok net değil. İkincisi, aldığınız o füzeleri kime karşı kullanacaksınız? Ne zaman kullanacaksınız, nasıl kullanacaksınız? O da belli değil. Onun sonuçları oldu. İki buçuk milyar doları Rusya'ya teslim etmenin yanı sıra Türkiye bir parçası oldu. F otuz beş ki yüzyılın en önemli e, teknolojik gelişmesini ifade ediyordu savaş uçakları konusunda. Oradan çıkarıldı. CAATSA yaptırımlarına maruz kaldı. on milyarlarca dolar zarara girdi. Ve arkasından Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler belli konulara kilitlenmiş, bir türlü o tıkanıklık açılamaz hale geldi. Bir yandan da bir BRICS'e koşup, bir Şangay Beşlisi'ne koşup, bir oraya bir buraya koşup, bunun adına da çok yönlü dış politika dendi. Zincirleme hatalar birbirinin arkasına geldi ve bu başı kesik tavuk gibi koşturan bir dış politika görüntüsüyle Amerika Birleşik Devletleri'ne elinizin zayıf olduğu duygusunu verdiniz. Bir yandan da illa bir Beyaz Saray fotoğrafı çektirmek için kaç başvuruda bulunduğunuzu Dışişleri kaynaklarından biliyorum ve cevap alamadığınızı ben biliyorum. Bu kadar hevesli gitmeye kalkarsanız, bunun karşılığında da gider ayak vergi indiriminde bulunursanız, vallahi ben sizden şu kadar Boeing alacağım derseniz ki iki yüz yirmi beş Boeing anlaşması yapılıyor adet. Güney Kore elli. Türkiye'den kat be kat zengin bu gibi konularda Katar iki yüz on, biz nedense iki yüz yirmi beş ve sonuç itibariyle bir de üstüne üstlük yirmi yıllık kırk üç milyar dolarlık bir L P G gaz anlaşması yapılıyor.
Ne aldık diye sorduğunuz zaman cevabı yok. Aldığınızı zannettiğiniz şeyler hala kongreye bağlı ve Trump size söz vermiş olsa bile Trump'ın yetkisinde değil. Trump çok kazançlı çıktı bu işten. Türkiye'nin ne kazandığı belli değil. En son şunu söyleyeyim, tamamlayayım. Görüntü her türlü spekülasyona kendiliğinden açık ve dolayısıyla dış politikanın tümü ve felsefesinin tartışılmasını davet ediyor ve en önemlisi de Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde bir otopsiyi, ciddi bir otopsiyi gerektiriyor. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.